Yepyeni bir videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, ikinci kanalıma nasıl e, getirilir bil, bilmiyorum ben de. E, yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. E, bunları tekrar bir videoya yüklemeye yüklemek istiyorum arkadaşlar. Eğer nasıl yapacağımı bir nasıl yapacağını bilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de geri getirebileyim yani. Çünkü bu kanalıma e, uzun video atmayı düşünüyorum yazın. Şu an yazdıyız arkadaşlar. E, o yüzden e, bu kanalıma nasıl geri getireceğimi en ufak fikrim yok. O yüzden yorumlara yazmanızı tercih ediyorum. Evet arkadaşlar, on, on yedi abonem var. doksan beş tane videom var. Türk Minecraft efsanesi yani T R M C kanalına. Ben T R M C'yi e, çok seviyorum yani videoları arkadaşlar. Bir de T R M C beni özledi mi bu diyor arkadaşlar. Ben öyle yazdım. Bu arada eski videolarıma bakıyorum arkadaşlar. Bir ay, bunlar beş ay, bunlar da bir ay arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Nasıl geri getireceğinizi bilirsiniz arkadaşlar. Bana yorumlara yazabilirsiniz yani. Fikrinizi ve tiyatrolarınızı yazmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.